Kuala Lumpur'un en güzel, en büyük parklarından bir tanesi.
Aa, ya biz bunu göstermiştik değil mi? Aa.
Mısır da geliyor.
Merhaba.
Bizim favori tatlılarımızdan.
48 TL. Türkleri yanlış tanıtıyorsunuz. Paranız yoksa gezmeyin.
Abi buralar böyle var. Burada her hafta bedava bir şey dağıtıyorlar. Şu
Türkiye'de böyle reklamcılık var mı hiç?
Alana geldik. Alan bu.
Mikrofonu düşürdüm Yavuz ya.
Ekmeğimizin peşi.
Kamerayı falan bıraktım kenara. Çok korktum ya, elim ayağım titriyor. Şöyle bir elim atışım var. Havuzu ben havuzun içine düşürdüm. Elim ayağım titredi zaten.
Ladies and gentlemen, please follow my YouTube channel. It's Çifte Dünya. Evet arkadaşlar, şu anda Kuala Lumpur'dayız. Bukit Bintang'dayız arkadaşlar. Şimdi KLCC Park'a gideceğiz. KLCC Park, Kuala Lumpur'un en güzel, en büyük parklarından bir tanesi. İnternetten aldığım bilgiyi söylüyorum size. Ve bu parkta her akşam ışık ve su gösterisi oluyor. Bugün o gösteriyi izlemeye gideceğiz. 7, 8, 9 saatlerinde saat başında bir varmış. Haftanın her günü ücretsiz ve bazı özel günler haricindedir kesin. Ücretsiz.
Ha, şöyle bir şey. Aa, ya biz bunu göstermiştik değil mi?
Evet, burada da göstereyim.
Yiyelim mi bir tane giderken?
Yiyelim.
Hello.
Buyur babacığım, how are you?
Hi. Okay, where? You want normal?
Normal.
Ne normal?
Extra good. I want extra good. 5 ringgit. <laughs>
<laughs>
Extra corn, extra peanut.
I want extra 5 ringgit one.
Allah aşkına şeker almasaydık ekstra ya.
Olsun.
Peanut, extra.
Evet.
Peanut, peanut, extra peanut.
Yes.
<laughs> Can.
Alright, okay. Sugar can, ah? Okay.
Little.
Sugar, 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 little sugar.
Sugar later.
Yeah.
Okay, ini later, ah.
Okay. Extra peanut.
Oh, extra peanut, ah. Okay.
Ah, thank you.
Oh.
Oh.
Mısır da geliyor.
You don't like corn? Corn don't like?
Yeah.
Extra corn.
Oh, like. Okay, alright.
<laughs>
Where you from?
Turkey.
Turkey.
Oh, Turkey.
Yeah, you know?
Yeah, no.
Merhaba.
Merhaba, you know merhaba?
Where am I from?
Hello, like hello.
Hello.
Oh, hello.
Yeah, you can say merhaba to our camera.
Oh. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hi.
<laughs>
Terima kasih.
Sama-sama.
Terima kasih. Terima kasih.
Terima kasih.
Terima kasih. Bir de Sasa mıydı?
Sasa?
You're welcome.
You welcome.
In Malay.
Sama-sama.
Ha, sama sama.
Sama sama, ha, sama sama.
Sama sama.
Terima kasih.
Sama sama. <laughs>
Bu da arkadaşlar, bu bizim favori tatlılarımızdan. Burada bunu yiyoruz yani, tatlı şeyler arasında bunu seçtik kendimize. Sokak atıştırmalı. Geçerken alıyoruz. Fiyatı yani kaç TL?
5 ringgit.
Söyle. Kaç TL?
48
48 TL.
falan filan öyle. Bunu abimiz burada yapıyor. Biz şimdi çok yakında ne videosu yayınlayacağız?
Malezya'da, Kuala Lumpur'da yenebilecek en güzel 10 yemek ve restoran önerisi yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi biz yaklaşık bir aydır buradayız. Kendi aramızda kafamızda bir liste yaptık. Şimdi aynı listeyi tekrar etmek için aynı restoranlara gidip orada yemek yememiz lazım sırayla. O yüzden videoyu yavaş yavaş tamamlıyoruz. Ama tamamlayınca linkini
Aa, buraya yazacağız.
oraya yazamıyorum ya.
Bak. <laughs>
Şuraya ya da şuraya yapman lazım.
Ben biliyorum nereye yazacağımızı. Şuraya. Şuradan çıkmaz. Şuradan çıkar onun videosu. Soldan çıkar.
Tamam, oraya yazacağız onu. Aa bakın bunu da herkes burada böyle öcü gibi bunu yakalamaya çalışıyorlar fotoğraf çekerken.
Bir başkadır benim memleket.
<laughs> Bir can feda bir tek dostuma.
Bir tanesini de hediye etse çok tatlı olur değil mi?
Görgüsüz, dilenci mi oldun?
Dilenci değilim. Sadece bir takım enerjiler gönderiyorum evrene. <laughs> Gerçekleşmesi adına.
<laughs> Paranız yoksa gezmeyin.
<laughs> Türkleri yanlış tanıtıyorsunuz. Paranız yoksa gezmeyin.
Ulan adamın aldığı para 10 lira. 10 liranın pazarlığını yapmaya utanmıyor musun?
8 8 8 lira.
8 lira. 10 liranın 8 liranın pazarlığını yapmaya utanmıyor musun? Köpek. Abi.
Ya biz de böyle çok arsız gibi duruyoruz ama biz arsız da değiliz ya. Biz gerçekten insanlara bonkörüz aynı zamanda. Bunu söylemek de saçma mesela. Nasıl savunabilirim ki kendimi böyle bir sava karşı yani? Böyle bir düşünceye karşı. Kendimi nasıl savunabilirim?
<laughs> Evsizlere yemek dağıttık.
Aynen, sizlere yemek verirken kameraya mı çekelim?
Çok. Abim işte lezzeti bundan geliyor. Bunun hamuru niye bu kadar şişiyor? Türkiye'de yapsam bunun içine ne koyarsın?
Yani klasik normal pankek hamurunun dışında kabartma tozu ya da karbonat koyarım herhalde. Şişsin diye bu kadar.
Hayır ya, ben onu demiyorum sevgilim.
Ha anladım.
Malzeme olarak.
Ben şey nefis yemek tarifi. <laughs> Thank you.
Terima kasih.
Terima kasih.
Evet. Bu da çok iyi bak, bunu hiç denemedik ama.
Hemen yiyelim mi şimdi?
<laughs> Arkadaşlar o biraz soğusun sevgilim.
Evet, çok.
Burası da meydan arkadaşlar. Eğer Kuala Lumpur'a gelirseniz buraya gelmeme şansınız yok. Burası Bukit Bintang Meydanı. Işıklar yeşile döndüğünde 10.000 insan yer değiştiriyor. Biz ama biraz yürüyeceğiz. Kameramızın da şarj olduğu için birazdan bunu gömeceğiz.
Bunu yerken çekeriz ha. Bunu çek, bunu göstereceğiz ama.
Yağmurda çekmiştik bunu. Bir de yağmursuz mu çeksek ki acaba? Pavilyonun içinden geçeceğiz herhalde.
Aa, pavilyonu hiç göstermedik. Bak gelmişken pavilyonu göstereyim size.
Abi buralar böyle bak. Tam bir metropol havası var abi.
Bak Çinliler şurada.
Bakın şurada her hafta bedava bir şey dağıtıyorlar. Şurada da araba var. Hobosabo diye bir marka var. Hobosabo mu?
Ben buradan ne aldım? Bu ürünleri çekip fotoğrafını koyarım videoya. Buradan yüz yıkama jeli, losyon ve bir de nemlendirici gibi bir şey aldım. Ücretsiz verdiler. Ama bunların hepsi ne etkili arkadaşlar? Beyazlatıcı. Ve ben aylardır beyazlatıcı istiyorum.
Geldi. Ayağınıza geldi.
Thank you. Teşekkür.
Bana da geçen hafta ne verdiler? Jilet verdiler. Sistem şöyle oluyor. Buraya bir reklam aracı koyuyorlar. İşte kanka QR kodunu tarat. Facebook sayfamızı beğen. Hemen şurada bizim bir alanımız var. Orada selfie çekin bir tane. İşte yorumlara at ya da story ekle paylaş. Bunu yapıyorsun, paylaşıyorsun. Oradaki çocuğa gösteriyorsun. Çocuk tamam diyor. İşte etkinliğini tamamlıyorsun. Fotoğrafı da istersin, ister kalsın.
Türkiye'de böyle reklamcılık var mı hiç?
Yok oğlum.
Mesela ben bir kafeye girdim. Normal dümdüz işte Americano alacağım değil mi?
Evet.
Americano ne kadar abi?
200 lira, ne bileyim 100 lira, 100 lira.
200, 100 lira diyelim. Adama diyorum ki kardeşim bu QR'ı okutup işte Instagram'ında şöyle şöyle fotoğraf paylaşırsan ya da işte story atarsan işte ne yaparım? %20 indirim yaparım örnek veriyorum.
Ama şimdi bu neden oluyor? Bu Türkiye'de niye yok?
Niye yok?
Türkiye'deki insan bak şimdi o attığı kafeyi, story'yi indirim için atacaksa atmaz. Ama hayır, beleşe değil.
İlla beleşe gelecek.
İndirim için atacaksa atmaz. Pahalı olduğu zaman mesela ekstra pahalı olduğu zaman seve seve kendisi atar. Ama indirim aldığı zaman diğer insanlar da o indirim için story attığını biliyor ya, beyin şey olur.
Olur mu saçma ama burada millet köpek oluyor ya. 7'den 70'e kaç yaşında insanlar, herkes deli gibi burada şey atıyor. QR kodunu okutacağım, story açacağım da bedavaya mal alacağım diye. Ama biz bunları yapınca ne kadar beleşçi, işte ne kadar bizi kötü gösteriyorsun. Herkes burada bu şekilde takılıyor.
Aynen ha, ekmek festivali. <laughs> Ekmek festivalinde adamların dağıttığı ekmeği deniyoruz.
Hayret bir şey ya.
Ha, bir şeyi de parayla alaydınız la. Her şey gereksiz pahalı. Şimdi insanlarda bir de şey var Türkiye'de, yanlış anlamasın kimse. Doğru düzgün oturmuş bir seyahat kültürü yok, tamam mı? İnsanlar mesela hani çok benzer paralara, çok daha az paralara yurt dışına çıkıp gezip gelebileceğinin farkında değil. Çünkü standartlarını yüksek tutuyorlar. Standartlarını yüksek tuttukları için de olmuyor. Yani mesela evde oturmaz ama kafede 500 lira hesap öder. Senede 50 kere öder o hesabı. 50 kere ödeyince 25 bin liraya ben Balkanları gezerim 20 yaşında olsam. Backpacker'lık yapıyorsun, sana şey diyorlar, dilenci gibi gezme. Ya abicim. Ama eline...
Bu bir kültür. Bunu artık anlayın.
Evet. Ama mesela Alman bir çocuk Türkiye'de önüne denk gelse elin Almanına bak oğlum.
Vay adam, vay adam nasıl ucuza geziyor. Alman dediğin böyle oluyor işte, vay. Neyse arkadaşlar, pavilyon meydanına geldik. Burası
Pavilyon, bir şeyin de adını doğru bilin.
Pavilyon.
Pavilyon meydanı.
Burası bir meydan değil mi?
Bura kocaman bir AVM.
Araya.
Araya.
Burası bir AVM aslında. Buraya ne yapılıyor ki burada?
Sanat.
Şöyle buraya gelen insanların hemen... Çok mu sıcak hala?
Evet.
Buraya gelen insanların hemen hemen hepsi mutlaka gelip şu havuzun başında bir fotoğraf çekiliyor. Orası bir net. Onun dışında buradaki AVM'lerde arkadaşlar sadece ultra lüks markalarda karşılaşacaksınız eğer içeri girerseniz. Biz şöyle bir denemek için bir kere bir girdik, baktık, çıktık sadece, bir daha da girmedik herhalde.
Oğlum ben Balenciaga mağazası gördüm. Hayatımda ilk defa Balenciaga mağazası gördüğüm için içine girdim ve gezdim.
<laughs>
Çocuğa diyorum bu kaç para kanka dedim.
Adama da şey diyor, ben ilk defa.
İşte bilmem kaç bin kaç yüz falan dedi. İyi kanka, ben öyle dedim, meraktan girdim yani. İlk defa <laughs> Balenciaga mağazası gördüm. Neyse biz bir şunu gömelim ya.
Şimdi Yavuz bize yol tarif edecek.
Neyi?
Yolu.
Dümdüz abi. <laughs> Bak şu ablaları göstersene be, şu abla. Böyle ablalardan da çok var burada.
Evet.
Hani Asyalı gençlerin...
Oğlum sen köyden mi çıktın ya?
Hayır abi, Türkiye'de de var da Türkiye'de bu çocuklar bu kadar rahat değil. Türkiye'de bunu olmak istiyorlar.
Gayet de rahat aşkım.
Burada çok fazla var bu tarz Asyalı emo gençlerden ve hepsi de çok tarz vallahi, çok beğeniyorum. Ama Türkiye'de görünce insan beğenmiyor. Neden? Çok azlar. Yani giyinmek istedikleri o özgürlüğü yok.
Ya Pamukkale Üniversitesi'nde yok mu aşkım bunlardan? Hiç görmedin mi?
Var, acık var.
Ondan kaynaklıdır belki de. Toplumun önyargısından bahsediyorsan o burada da var.
Evet, bence de.
Bence vardır, kesin vardır yani böyle bir ülkede. Sadece sen turist olduğun için işin içinde değilsin, bilmiyorsun.
Doğru.
Kapatıyorum, gidince açacağım.
Aynen, pavilyonun içini de yürüdük zaten sizinle beraber. Artık parkta açalım ya. Parka hani bütün yolu da beraber gitmeyelim <laughs> arkadaşlar. Alana geldik. Alan bu.
Bu.
Az önceki diyaloğu tekrar yaşıyoruz.
Ne dedim hatırlamıyorum ki. Ha, bu muydu su gösterisi? Ben de ne kadar bir yere geldik diyecektim.
Ben dedim ki daha başlamadı tamam ama bu daha bir şey değil dedim. O da dedi ki,
Ben dedim ki bunun aynısından Alaçatı'da da var. Ben ondan zannettim dedim.
ben dedim ki bu onlardan değil, sen köylü.
Ben de ok.
Bu kadar. Şimdi devam ediyoruz. Alana geldik. Alanda böyle insanlar, kalabalıklar da var. Biz bunlara fotoğrafta satarız.
Vallahi inşallah artık yani. Artık inşallah.
Bakalım gösteri başlamadan önce şöyle kapatalım. Petronas'ı da gösterelim. Saat 8'i de 20 geçiyor. Kocaman saat koymuşlar oraya.
Yani 40 dakika sonra mı başlayacak asıl gösteri?
Evet, bakalım.
Saat başı oluyor.
Evet, inşallah. Şu an biz biraz ekmeğimizin peşine gitmeyeceğiz. Hadi bakalım. Öpüşko sizi.
Çok tatlı.
Aşkım şovun başında ekmeğimizin peşi.
Mikrofonu düşürdüm Yavuz ya.
Nereye?
Havuzun içine. Elim ayağım titriyor sinirden.
Çalışmıyor mu?
Bilmiyorum bak. Ses geliyor mu şu an? Ses.
Geliyor.
Oğlum herkesin içinde havuzun içine attım kendimi böyle şey oldum yani. <laughs> Kamerayı falan bıraktım kenara. Bak şey çok korktum ya, elim ayağım titriyor. Şöyle bir elim atışım var.
Şey mi oldu?
Hayır oğlum, ben şey yapmaya çalışıyordum. Kamera çok içeride kaldı, müzik duyulmuyor diye. Hani bunu çıkartıp şuraya takacaktım. Onu mıknatıs çekeyim falan derken şey oldu yani. İnşallah sıkıntı yoktur.
Ama sen bakacağız şimdi. Bozulduysa da bundan sonra sen videolarda konuşmazsın. Hakkını kaybettin.
İşine gelir tabii.
Ne?
İşine gelir.
Benim bebişim, benim bebişim korkmuş.
Tamam hadi çek çek hadi çek.
Oturalım.
Hadi sen de beni çek. Abi şöyle bir şey oldu. DJI Mic Mini mikrofonumuzu ben havuzun içine düşürdüm. Bildiğin şok diye havuzun içine düştü yani. Tek elimle mıknatısından çıkarmaya çalışırken yanlışlıkla böyle havuzda sizin için de çekim yapacağım çabalıyordum orada. Bir elimde kamera, bir elimde mikrofon. Mikrofonu çıkarmaya çalışırken böyle bir elim ayağım titredi zaten. Onu suyun içinde görünce direkt kamerada çok gözüküyor mu bilmiyorum. Direkt elimi suyun içine attım. İnsanlar su gösterisi izliyor ışıklı. Ben suyun içinden mikrofon almaya <laughs> çalışıyorum. Ondan sonra zaten ama kontrol ettim, çalışıyor yani. Sıkıntı yok. Zaten kamerada da belli. Suyun içine düşünce direkt löp diye ses kesiliyor. Suyun içinden çıkardığım an ses almaya devam ediyor. DJI iyi ki diyorum ya. Gel, iyi ki varsın DJI. Seni çok seviyorum gerçekten. Öpüyorum canım seni. Seni söylemek istedim abi DJI'ye.
DJ'ye teşekkürler. Ayşe'nin esas korkusu mikrofon bozulur da ben laf sokarım. Yoksa mikrofon kimsenin umurunda değil.
Hayır ya. Gerçekten bir daha mikrofon alacak gücümüz yok aşkım, anladın.
Evet, yok o yüzden suyun kenarında falan bundan sonra bir şeyler yaparken ben seni uyardığımda ne kadar paniksin ya demek yerine ne yapıyorsun?
<laughs> Ama ben genelde iki elimi
Haklısın aşkım, binde bir ihtimal olsa da başımıza gelebilir bir tane. De, tamam.
Okey, okey.
Hemen şey bak. Ama ben aha.
Ama şimdi bir mıknatıs tek elle çözülmez yani. Bunu ben de biliyorum. Sadece denedim o an. Ve bu DJI mıknatısı da gerçekten çok güçlü mıknatıs. Ya tek elimle çözemiyorum. O yüzden DJI bizim gibi salakları düşünmüş diyorum ve teşekkür ediyorum <laughs> kendilerine.
Görüşmek üzere.
Evet, yağmur hafiften çiselemeye başladı. Birazdan güm diye aşağı inmeden biz size veda edip hostele doğru kaçanzi diye düşündük. Videoyu izlediyseniz konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Ama kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı
Beğenip yorum yapmayı. Başka bir şey var mı?
unutmayın diyeceğim.
Unutmayın.
Vazgeçtim. Unutmayın. Bye. Şimdi bir tane kankamla karşılaştık. Kankam anlattı bize Malezya falan dedi. Güzel güzel gezin Malezya'mızı dedi. Şimdi biraz da kendinden bahsedecek.
Ada bakwa.
Would you like to speak about yourself?
I'm Manaim from Malaysia. Hi you guys, welcome to Malaysia Convention Center, Kuala Lumpur. I'm working here, guys. Welcome to Malaysia.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you for doing it for us.